Herkese merhabalar. Ekap İhale Metrajları video serisinde yeni bir oynatma listesiyle karşınızdayız. Bu oynatma listesi kapsamında EKAP'taki ihale dosyalarının metrajlarını çıkarırken kullandığımız yazılımlarının artık eğitim videolarına yer vereceğiz. Bunu da ikiye böleceğiz. Bir demir metrajı, iki beton kalıp, kalıp iskelesi metrajı. Ama ilgili oynatma listemiz artık demir metrajının eğitimiyle başlayacak. Bu ilk video kapsamında hemen metraja girişmeyeceğiz. Önce bir yazılımı tanıtacağız. Neler yapabiliriz? Arayüzler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve bunları bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 olarak sizlere aktarmaya başlayacağız. Şimdi çok lafı uzatmayalım. Bir Com Donatı yazılımına giriş yapalım. Ve giriş yap butonuyla yazılım bir ekranımıza gelsin. Şimdi aslında bu ekrana hakimsiniz. Çünkü uzun süredir biz bu yazılımları kullanarak EKAP'taki ihale dosyalarının metrajını paylaşıyorduk. Ama biz artık bunun temel anlamdaki eğitimlerine gireceğiz. Burada da arayüzle başlamak istedik. Şimdi karşımızda Com Donatı yazılımını görüyorsunuz. Aslında Com Donatı yazılımı 3 arayüzden oluşuyor. 1. Metrajları gördüğümüz alan. 2. Yapı ağacı. 3. Metrajları çıkardığımız alan. Şimdi bazı menülerin pasif olduğunu görüyorsunuz. Devam eden videolarda aktif hale gelecek. Pasif olmasının nedeni şu. Bizim bu butonları aktif hale getirebilmemiz için önce bir proje açmamız lazım. Ama projeyi yapı ağacı oluşturma eğitimde, yani ikinci videoda sizlere aktaracağız. O yüzden bu videoda sadece arayüzle gidelim. Şimdi mantık hep şu şekilde devam edecek. Önce bir projemiz olacak. Buraya projeyi oluşturacağız. Sonra ilgili projenin metrajlarını ilgili butonlardan çıkaracağız. Çıkardığımız metrajlar ortadaki ekrana yansıyacak ve kaydettiğimiz zaman projede ilgili yere kaydolacak. Ana ekranlar bu şekilde geçiyor ama yukarıdaki ekranlardan bahsedelim. Şimdi adet belirleme, temel, döşeme, kiriş, kolon, perde, istinat, ihata duvarları, bunların hepsini, yani tüm döşeme tipleri, tüm temel tipleri, tüm kolon tipleri, kirişler, betonarme perdeler, istinat ihataları, donatı ile ilgili almamız gereken bütün sonuçları Com Donatı üzerinden alabiliyoruz. Burada sadece tor demir değil, çelik hasır üzerinden de gidebiliyoruz. Yani elimize geçebilecek tüm paftaların sonuçlarını COM'la çıkaracağımız için bu eğitim seti size COM'la ilgili, yani nasıl kullanılır, nelere dikkat ediyoruz, ne yapıyoruz gibi bazı detay bilgilerle ilgili fikir sahibi olmanızı sağlayacak. Şimdi yukarıdaki menüyle başlayalım. Yukarıdaki menü iki aşamalı bir menü. Bir, işlemler menüsü, yani metrajı çıkarttığımız, proje oluşturabildiğimiz, oluşturduğumuz projede değişiklikler yapabildiğimiz bölümden oluşuyor. İki, raporlar. Bir ihale dosyasını ya da şantiyede uygulamasını yaptığımız bir işin metrajlarını çıkardığımız zaman artık raporlar bölümünü kullanarak bu işin raporlarına, yani kaç tane farklı çapımız var, bu çaplardan ne kadar uzunlukta donatımız var, kaç adet var, yani kesim listesi, sipariş listesi. Ondan sonra idarelerin istediği formatlarda raporlama ya da saha için kendimize özel rapor formatı basma. Bunların hepsini raporlar bölümü altından alabiliyoruz. Bunun dışında abaklar menüsü. Nedir bu abaklar? Her bir demirin biliyorsunuz çaplara göre bir standart bir ağırlığı var.
Bu abaklar menüsünde bu kullandığımız demir çaplarının ağırlıklarını zaten default olarak ayarlarında getirmiş oluyor. Ancak biz sahada diyelim ki farklı ağırlıklarda demirlerle karşılaşıyoruz. İşte bu abaklar menüsü altından bu bilgileri güncelleyebileceğiz. Örneğin 8'lik demir 0 nokta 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 ağırlığında biz bunu hemen güncelleyip hayır sen artık busun, bana gelen demir bu ağırlıkta diye güncelleyip bir daha metraj çıkartmamıza gerek kalmadan sonuçlara ulaşabileceğimiz bölüm. Araçlar menüsü altında burada aslında CAD yazılımlarına birçok müdahaleyi yapabileceğimiz bir bölüm. Örneğin mesela CAD RAMFix ne bu? AutoCAD'de çalışırken ciddi anlamda RAM'imiz şişiyor ve bilgisayarımız, yazılım kullandığınızı düşünmeyin, sadece AutoCAD'i kullandığınızı düşünün. Belli bir yerden sonra bilgisayarınızın yavaşladığını görüyorsunuz. Tek tuşa basarak RAM'deki bilgiyi sıfırlayabiliyoruz. Ve bunun gibi blok referans editörleri, bazı konverter çeviriciler, bunların hepsi bu menü altında yer almakta. Veri tabanı işlemleri var. Ne bu veri tabanı? Bu bilgisayardan başka bir bilgisayara veri aktarımı yapacağınız zaman veri tabanınızı dışarıya aktarabilir ve diğer bilgisayardan içeriye çekebilirsiniz. Ayrıca ayarlar menüsü altında metraja esas bilgileri değiştirebileceğimiz, varsayalım ki tercihler menüsünü açayım. Örnek olarak şuradan 12 metreden uzun donatılara bindirme boyu dahil et ve 65 pi bindir gibi bilgileri ekleyebileceğimiz, bunun dışında aynı çap ve uzunluktaki donatılara aynı pozu atayabileceğimiz, ne yani bu? Biz diyelim ki döşeme paftasında 100 tane donatı var. Ne yapıyoruz bu yazılımı okuttuğum zaman? Hepsine 1, 2, 3, 4, 5 diye 100'e kadar bir poz numarası atıyoruz. Ama menüyü aktif hale getirdiğimiz zaman artık şu hale geliyor. Ben bunu 1, 2, 3, 4, 5 diye hani ilk başta atayacağım ama daha sonra siz işlemi kaydederken aynı çap ve uzunluktaki örneğin 8'lik belli bir santim uzunluğunda diyelim ki projede birden fazla var. 5 tane var. Hepsine 1 numaralı pozu atayacak. Devam edene 2 numaralı pozu atayacak. Yani bir düzen haline getirebileceğimiz, bunun gibi daha birçok ayarı yapabileceğimiz menüye ayarlar menüsü altından ulaşıyor olacağız. Tabi burada kullanıcı oluşturabiliyoruz. Biraz önce biz yazılımı açarken root diye bir kullanıcıdan giriş yapmıştım. Ama ben bunu Ahmet Mehmet diyebilirim. Başka bir kullanıcı seçebilirim. Ona şifre verebilirim. Örneğin bir kullanıcı oluşturalım. Geldik yeni oluştur. Adımızı soyadımızı yazalım. Ekap metraj diyelim. Ünvanımız mühendis diyelim. Sonra mail adresimiz info@ekapihalemetraj.com diyorum. Kullanıcı adımız mesela ekap olsun burada. Ekap-metraj olsun. Şifremiz de kendi belirleyeceğimiz bir şifre. Ekap. E'si büyük ekap yaptım. Şifreyi de kayıtlı hale getirelim. Kullanıcımızı oluşturdu. Şimdi kullanıcıyı oluşturduğu zaman şuradan yanlış açtım. Yetkileri düzenleyerek. Şimdi ben bu ekap kullanıcısına bazı yetkiler verebilirim. Ne bu yetkiler? Örneğin bu bilgisayarı kontrol amaçlı birine verdim. Bir iş yaptığım biri vardı. Yavaş kontrol ediyordu bu metrajları. Sonuçta bunun yavaş kontrol etmesi de bana zarar. Niye? İş ne kadar uzarsa o kadar geç ödeme alacağım. O yüzden ben bilgisayarımı verdim ya da veri tabanı gönderdim. Her neyse ona bir kullanıcı yetkisi tanımladım. Dedim ki sadece benim çıkardığım metrajları görebilir ve dışarı aktarabilir. Yani Şöyle yapalım. Raporlarını alabilir. Şimdi ben bu yetkiyi verdikten sonra artık EKAP kullanıcısı sadece benim çıkarmış olduğum metrajı görebilir ve rapor alabilir. Metrajımı silemez, metrajımı değiştiremez gibi aslında bazı detaylarda çok fazla koruma yöntemi de var. Bu yazılım içerisinde de bu sistemler dahil istediğimiz kişiye istediğimiz yetkiye verebiliyoruz. Bu şekilde de aslında çıkardığımız metrajları biraz güven altına almış oluyoruz. Bir de yardım menüsü var. Yardım menüsünde de yine ilgili ekibin teknik destek için uzaktan bağlanabileceği menüler. Bu menüyü çok kullanmadığımız için artık biz işlemler menüsüne geçelim. Kısaca bu birinci videoyu bir özetleyeyim. Com Donatı yazılımı 3 ekrandan oluşuyor. 1. Metraj çıkardığımız ekran. 2. Yapı ağacını oluşturduğumuz ve yapı ağacını gördüğümüz ekran. 3. Metrajları artık hükmettiğimiz ekran. Buralardan oluşuyor. Ayrıca bu yazılımlarla çelik hasır ve tor demir olmak üzere tüm donatı metrajlarımıza ulaşabiliyoruz. Bunu da tüm tiplerde, tüm temel tipleri, tüm döşeme tipleri, tüm kirişler, tüm kolonlar, karşımıza gelebilecek her şeyde bunu çıkarabiliyoruz. İlk videomuzda kısaca bir Com Donatı'yı sizlere tanıtmak istedik. Çünkü ilgili yazılımda neler yapabileceğimizin ve nasıl bir arayüze sahip olduğunun bilgisini vermemiz gerekiyordu. Şimdi bir sonraki videomuzda artık solda görmüş olduğunuz proje sihirbazı üzerinden yeni proje oluştur diyerek artık Com Donatı ile bir yapı ağacı örneğine geçeceğiz. Farklı tiplerde yapı ağacı oluşturacağız. Yapı ağacının bazı bilgilerini sileceğiz, bazı bilgilerini ekleyeceğiz. Ayrıca sadece doğru yapı ağaçları değil, yanlış yapı ağaçları üzerinden de gideceğiz. Bu işin mantığını anlatacağız. Birinci videomuzu burada noktalayalım. Bu eğitim listesine takip edebilmeniz için aşağıda yer alan abone butonuna tıkladıktan sonra sağda bir bildirim işareti var. Onu da açarsanız artık bununla ilgili her video attığımızda size de otomatik olarak bunların bildirimi gelmiş olacak. Tekrar abone olursanız çok memnun oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki Ekap İhale Metrajları video serisinde görüşmek üzere.